Hiç düşündünüz mü? Kahvaltı sofralarımızın o kadim lezzeti, o yoğun aromasıyla insanı çocukluğuna götüren tahin aslında sadece bir besin değil. Yüzyıllardır şifa olarak kullanılan, kuşaktan kuşağa aktarılan bir mucize. Eski Mısır'dan Anadolu köylerine, oradan da modern sofralarımıza kadar uzanan bu sade ama güçlü gıda, bugün artık bilim dünyasının da dikkatini çekiyor ve araştırmacılar bu doğal hazinenin faydalarını merak ediyor. Araştırmalar gösteriyor ki, her sabah bir kaşık tahin yemek, vücudunuzda sandığınızdan çok daha fazlasını değiştirebilir. Enerji seviyenizi yükseltir, bağışıklık sisteminizi destekler ve genel sağlık dengenize katkı sağlar. Gelin, bu şifa kaynağı besini bilimsel yönleriyle ama samimi ve anlaşılır bir dille birlikte keşfedelim. Öncelikle, tahin nedir ve neden bu kadar değerli sorusuyla başlayalım. Tahin, susam tohumlarının kavrulup ezilmesiyle elde edilen tamamen doğal bir besindir. Akdeniz ve Orta Doğu mutfağının temel taşlarından biri olan bu macun kıvamındaki gıda, yüzyıllardır enerji, dayanıklılık ve zihin açıklığı kaynağı olarak görülmüştür. Bilimsel analizler, tahinin içinde yüksek miktarda bitkisel protein, sağlıklı yağ asitleri, E vitamini, B grubu vitaminleri, B1, B2, B3, B5, B6, B9 ve B12, ayrıca kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor, çinko ve bakır bulunduğunu gösteriyor. Bu zengin içerik sayesinde tahin, aslında doğanın sunduğu bir multivitamin gibi davranıyor, enerji veriyor, dokuları onarıyor, hücre yenilenmesine destek oluyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Peki, bu şifa deposu tahin nasıl yenmeli? Bilim insanlarına göre tahin, en etkili sonucu sabah aç karnına tüketildiğinde gösteriyor. Bir ya da iki yemek kaşığı sade tahini karıştırmadan yutmak, içeriğindeki faydalı yağların mide zarını korumasına yardımcı olur ve besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Eğer az kavrulmuş susamdan yapılmışsa, besin değerini çok daha iyi korur. Tükettikten sonra hemen yemek yememek ve bir bardak su içmek, etkinin artmasına katkı sağlar. Kısacası sabahları küçük bir kaşık tahin ama vücudunuzda büyük ve gözle görülür bir etki yaratır. Birinci etki, mide rahatsızlıklarına doğal koruma. Mide yanması, ekşimesi ya da reflü gibi sorunlar neredeyse herkesin zaman zaman yaşadığı rahatsızlıklardır. Peki bu şikayetlere karşı tahinin etkili olabileceğini biliyor muydunuz? Journal of Functional Foods dergisinde yayımlanan bir araştırma, susam yağında bulunan doğal antioksidanların mide asidini dengelemeye yardımcı olduğunu gösteriyor.
Tahin, içeriğindeki E vitamini ve protein sayesinde mide zarını adeta bir kalkan gibi korur. Ayrıca mide ülseri ve gastrit gibi rahatsızlıklarda iyileşme sürecine destek olur ve sindirim sistemini rahatlatır. Mideniz hassassa her sabah aç karnına bir kaşık tahin, ilaç gibi değil ama gerçekten şifa gibi. İkinci etki, kansızlık ve demir eksikliğine karşı güçlü destek. Demir eksikliği, özellikle kadınlarda oldukça yaygın bir problemdir. Tahin, demir ve bakır bakımından zengin olması sayesinde bu konuda güçlü bir destektir. Bakır, demirin vücutta daha iyi emilmesini sağlar. Bu sayede tahin, kırmızı kan hücrelerinin üretimini artırır ve anemi olarak bilinen kansızlık riskini azaltır. Bilimsel çalışmalar, düzenli tahin tüketiminin kan demir düzeylerini doğal biçimde desteklediğini ortaya koyuyor. Sürekli halsizlik, baş dönmesi veya solgunluk hissediyorsanız, belki de vücudunuzun aradığı şey basitçe bir kaşık tahindir. Üçüncü etki. Kötü kolesterole karşı kalkan. Kalp damar hastalıklarının en büyük nedenlerinden biri LDL, yani kötü kolesterolün yükselmesidir. Susamda bulunan lignan adlı bitkisel bileşikler, karaciğerde kolesterol üretimini azaltır ve damar duvarlarını korur. Bilim insanları, düzenli tahin tüketiminin kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü artırabildiğini belirtiyor. Bazı çalışmalarda, düzenli susam ve tahin tüketen kişilerde kalp damar hastalığı riskinin yaklaşık %12 oranında azaldığı saptanmıştır. Yani sabah kahvaltınıza bir kaşık tahin eklemek, kalbinize yapılabilecek en sade ama en akıllı yatırımlardan biridir. Dördüncü etki, kemik sağlığına güçlü destek. Tahin, kalsiyum açısından o kadar zengindir ki, bir yemek kaşığı tahin neredeyse bir bardak sütteki kalsiyumun yarısına denktir. Üstelik içinde magnezyum, fosfor ve çinko gibi kemik dostu mineraller de bol miktarda bulunur. Bu özellikleriyle tahin, süt ürünleri tüketmeyenler için mükemmel bir alternatiftir. Çocuklarda kemik gelişimini destekler, yetişkinlerde ise osteoporoz yani kemik erimesi riskini azaltır. Harvard Üniversitesi tarafından yayımlanan verilere göre, düzenli kalsiyum ve magnezyum alımı yaşla birlikte kemik yoğunluğunu korumada kritik bir rol oynar. Tahin de bu iki minerali doğal bir dengeyle bir araya getirir, böylece hem gençler hem yaşlılar için ideal bir destek sunar. Beşinci etki, menopoz dönemi ve cinsel sağlıkta destek. Kadın sağlığında östrojen hormonu çok önemlidir. Menopoz döneminde bu hormon azaldığında sıcak basmaları, uyku bozuklukları, sinirlilik ve cinsel isteksizlik ortaya çıkar. Tahin, içeriğindeki lignanlar sayesinde östrojen benzeri etki gösterir ve bu belirtileri hafifletir.
Ayrıca E vitamini yönünden zengin olduğu için hem kadınlarda hem erkeklerde cinsel hormonların dengelenmesini destekler. Bilimsel araştırmalara göre lignan açısından zengin gıdalar menopoz dönemindeki kadınlarda hormon dengesine olumlu katkı sağlar. Kısacası doğanın sunduğu bu sade macun, kadın sağlığında da erkek sağlığında da güçlü bir destek oluşturur ve enerji seviyesini artırır. Tahin ve pekmez. Güçlerini birleştiren efsane ikili hepimizin çocukluğundan tanıdığı o unutulmaz tat. Tahin ve pekmez. Birlikte tüketildiklerinde hem lezzet hem enerji bakımından eşsiz bir ikili olurlar. Pekmez, doğal şekerleriyle vücuda anında enerji verir. Tahin ise bu enerjinin uzun süre korunmasını sağlar. Her ikisi de demir ve B vitaminleri yönünden zengindir. Bu yüzden özellikle kansızlık yaşayanlar için mükemmel bir karışımdır. Ancak küçük bir uyarı, tahin yağ, pekmez ise şeker açısından yüksektir. Bu nedenle aşırı tüketim kilo artışına yol açabilir. Günde 1 ila 2 yemek kaşığı tahin ve bir tatlı kaşığı pekmez yeterlidir. Diyabet veya böbrek rahatsızlığı olanların ise dikkatli olmaları gerekir. Sonuç olarak bir kaşık tahin sadece kahvaltınıza lezzet katmakla kalmaz. Vücudunuzu korur, yeniler ve dengeler. Mide asidini düzenler, kansızlığı önler, kolesterolü düşürür, kemikleri güçlendirir, hormon dengesine katkı sağlar ve zihinsel sağlığı destekler. Modern tıbbın da söylediği gibi, gıda doğru tüketildiğinde en etkili ilaçtır. Tahin, bütüncül yani holistik sağlık anlayışının mükemmel bir örneğidir. Çünkü sadece bir organı değil, tüm sistemi destekler. Sindirimden dolaşıma, hormonal dengeden sinir sistemine, enerjiden bağışıklık sistemine kadar geniş bir etki alanı vardır. Beden, zihin ve ruh sağlığını birlikte korumayı amaçlayan bütüncül yaşam yaklaşımı için tahin, doğadan gelen en basit ama en güçlü armağanlardan biridir. Gelin, doğanın bu kadim şifasını sofralarınızdan eksik etmeyin. Bir kaşıkla başlayın, farkı vücudunuzun size nasıl hissettirdiğini görün. Eğer siz de bu tarz bilimsel temelli ama doğal şifa videolarını seviyorsanız, Şifalı Bilgiler kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, sağlıklı, dengeli ve mutlu günler dileriz.